Arkadaşlar bugün ekipteki yeni iki kişi versus atıyor Fırtına.
Team match, let's go.
Tabi her zaman ekipteydi. O izleyici de ben ön, yukarıdan kamerayı çekmek için izleyiciye geçtim. Hadi izleyelim. Motiv idare edin. Motivi aldı. Diğer adıyla Enes yani. Enes mi Ghost mu? Şşş, arkadaşlar sessiz olun. Of. Fırtına bu videoyu izlediğinde çok sinir olacak. Kardeş sen ne yaşıyorsun? Of. Hadi al. Bence Enes alır bu fight'ı. Alamadı. Enes ters yöne yöneldi. Adamın nerede olduğunu bilmediği için. Gördü Enes. Enes öldü büyük bir ihtimalle bu fight'ta. Belki şunları açayım. Ha, silahları da görünsün de hile yapmasınlar yani. O yüzden. <laughs> Bir an benden sekti sandım. Kameraya poz veriyor, haberi yok. Fırtına, fırtına. <laughs> Oo. Enes yeniliyor, çevirme ihtimali olabilir. <laughs> Fırtına.
Şöyle bir yapalım da öldüklerinde tekrar onlara geçmesem Fırtına zaten ölmez büyük bir ihtimalle. Kendini gene patlatmazsa. Of Fırtına ya. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın ve abone olmayı. Abone olup like atarsanız bizim ekibi kışkırtacağım. Ama çok habersiz bir zamanlarında. Videoyu izlerlerse tabii haberleri olur. Ne? Bu arada Ghost otuz F P S'im diyordu. Yalan söylemiyorsa. Doğru, ben de biliyorum. Ben önceden mobilken Full S atıyordum. beş F P S'tim. Düşük F P S'te daha fazla S atılıyor. Ama çocuk H S'de atmıyor. Ne yapıyorsa artık. İkisinin de birbirlerinden haberleri yok. <laughs> Gördü Ghost. Ghost gördü büyük bir ihtimalle, aynen. Ama bak Fırtına, sen niye bu M yirmi dörtten bıkmıyorsun? Şu, Enes uzun zaman sonra kill aldı. Fırtınaya gözüm kayıyor ya. Böyle bir <laughs> şeylik yok. Aha! Benim ona gösterdiğim bug'ı yapıyor. Benim ona gösterdiğim bug'ı yapıyor. Bence Enes alır. Aga be. <gasps> Aha yaptı bakın, ben dedim. Ben dedim. Zıplarsa çıkar bu arada Fırtına buradan dedim. Heh. Bakın orada kenara doğru giderken şöyle bir anda kalktığınızda onun içine giriyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Oo hayır. Hayır hayır hayır. Çıkar o kaskı. Çıkar. Doğru konuşmuyoruz ki, nasıl duysun çocuk beni. Gözümüze bir hile geçti ama çok bir şey demeyeceğim çünkü Ghost önde. Mermisini değiştirdi, hop aldı bence Enes.
Bu kadar mı? Düşündüğümü mü yapıyor? Yok. Hayır, kafası. <gasps> Fırtına. Senin işin bitti. Ben Enes'in tarafındayım şu an. Çünkü Enes'e bir haksızlık yapıldı. Fırtınaya bu... <laughs> Ya fırtına! Bak fırtına, gene yaparsan ciddiyim. Çok kötü şeyler olacak. Aha, konuşacak. Diyecek ki fırtına bana tava atıyor. Fırtınaya lobi çektirdiler galiba. Yo, ışınlanma. <laughs> Ya fırtına. <clears throat> Heykel gibi durmuş bir de. Enes alacak büyük bir ihtimalle bu fight'ta. Dediğim gibi oldu. Enes'in çevirme şansı var çünkü e, Şeygir'den bir kere azaltacağız. Neden fırtına yüzünden öldü bir kere. Oo. <laughs> Fırtına hayır yapma. <gasps> Korktum yani fırtına bak. Öyle şeyler yapma. Ha bak. Fırtına. İki kill saymıyoruz. on bir on iki. Az önce bir kill ön, önden de önceden de bir kill olmuştu. on bir on iki. Enes mermi değiştiriyor. Ghost şuradan gelecek büyük bir ihtimalle. Aynen, dediğim de oldu. Enes aldı. Uy, mükemmel bir fight da bu arada. Son bir dakika. Büyük bir ihtimalle Ghost kazandı. Onlardan izli göstereyim biraz da size. Onların ekranında.
<gasps> iki üç kill saymıyoruz. Fırtına, senin bu yaptığın şey. Tamam, iki kill saymıyoruz. İkisi de bir şey. iki kill saymıyoruz. Fırtına abimiz sinirlendi. M yirmi dört oynayacak herhalde, yok. İki kill sayma. Aa, ben ne dedim?
Red team victory!
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.